Herkese merhaba. Bu videoda iMovie'de geçiş efektleri nasıl kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi benim şöyle iki tane sahnem var. Bunu pixabay nokta com sitesinden indirdim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Şimdi bu iki video klibi de aşağıya sürüklüyorum. Ve şuradan baktığımızda bu iki sahne arasında hiçbir şekilde geçiş efekti uygulanmıyor. Yani direkt olarak diğer videoya geçiliyor. Ama iMovie'de yerleşik olarak gelen geçiş efektleri var arkadaşlar. Bunları bu iki videomuzun arasına kullanabiliriz. Mesela en çok kullanılan geçiş efekti şu çapraz çözülme ve çapraz bulanıklık. Geçişlerin altında zaten isimleri yazıyor nasıl efektler olduğu. Bakın arkadaşlar, üstlerine gelip nasıl efektler olduklarına buradan bakabiliyorum. Yani iki sahne arasında böyle bir geçiş efekti uygulanıyor bunu seçtiğimde. Diğerini seçtiğimde küp şeklinde geçiş efekti uygulanıyor. İsterseniz bakalım. Bakın bunu aldım. Sürükle bırak yöntemiyle aşağıya bırak. Şimdi bir bakalım nasıl görünüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bunun üzerine tıklayıp Backspace tuşuyla tekrar silebilirim. Mesela şu kapı geçiş efektini seçeyim. Bir de ona bakalım. Gördüğünüz gibi bu geçiş efekti de bu şekilde görünüyor. Şimdi şunu göstereceğim. Ben diyelim ki bu çapraz bulanıklığı seçtim. Ve bu geçiş efekti bir saniye sürüyor. Ben bunun süresini uzatıp kısaltabilirim arkadaşlar. Bakın üzerine çift tıkladım ve karşıma çıkan pencereden bunun süresiyle istediğim gibi oynayabilirim. İstersen bunu iki saniye yaparım. Buraya iki yazıp Enter'a basıyorum. iki saniye boyunca uygulanacak bir geçiş efekti uygulamış oldum ben buna. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Tabi istersen bunu bir saniyenin altına da indirebilirim. Mesela buradan sıfır virgül dört yaptım. Uygulaya tıklıyorum. Aynen şu şekilde görünecek. İstersen videonun en başına da bu geçiş efektlerini uygulayabilirim tabii ki. Şöyle mesela sağ kıvrılan sayfayı seçtim. Videonun en başına getirdim. Şimdi bakalım nasıl görünecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Siz de videolarınızda bu geçiş efektlerini kullanabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.